Arkadaşlar, üç E kanalına hoş geldiniz. Bugün bonibon deniyorum. Bonibonları karşıladık.
İlk bu.
Evet arkadaşlar. Sert.
Aa, sert. Evet, cam, cam, canlı diğer renkleri.
Sert.
Çok da.
Bakın arkadaşlar, turuncuya bakın.
Bu da sert.
Orada.
Bu da sert ve
Bakın parıl parıl değiller bu da.
hı hı.
Sert.
Ve canları renkli.
Daha anlarım. Çok yumuşak.
Arkadaşlar bunun rengi çok güzel ve rengi açık ve bir de canlı.
Arkadaşlar bakın. Açık ve parlak.
Peki o yumuşak mı sert mi?
Şimdi yumuşacık.
Yumuşak.
Şimdi bunu deneyelim.
Aa, çok güzel tadı.
En serti bu.
Hem de, hem de arkadaşlar bu küçük.
Arkadaşlar.
Bununla bunu karşılaştırırsak bakın bir kat daha bu büyük.
Ben buna bir boyam veriyorum.
Güle güle arkadaşlar.
Hangisini seçtiniz en iyi?
Bunu.
Milka'yı seçtiniz. Tamam.
Milka.
Milka Bonibon.
Milka Bonibon.
Emir sen, anne sen bunu al.
Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Başka bir videoda görürüz.
Başka bir
Görüşek görüşek.
Anne ben de bunları içindekileri buna koyacağım.
Bizleri beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bizleri beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.